Ekonomik belirsizliklerin derinleştiği, küresel piyasalarda tansiyonun yükseldiği bir dönemde altın yeniden sahneye çıkıyor. Son günlerde uluslararası piyasalarda yaşanan dikkat çekici hareketlilik özellikle bir beklentinin gölgesinde şekilleniyor. Fed'in gelecek ay 25 baz puan faiz indirimi yapacağı ihtimali. Peki bu beklenti altın fiyatlarının neden böylesine hızlı harekete geçirdi ve uzmanlara göre bizi nasıl bir yol haritası bekliyor? Bu soruların yanıtı yatırımcıların yakından tanıdığı bir ismin açıklamalarında saklı. İslam Memiş. Fed'in sinyali ve ilk kıvılcım, ABD Merkez Bankası'nın yaklaşan toplantısı küresel finans dünyasında adeta bir dönüm noktası olarak görülüyor. Ekonomistlerin büyük bölümü Fed'in 25 baz puanlık bir indirime giderek sıkı para politikası dönemini gevşetmeye başlayacağını öngörüyor. Bu beklenti bile tek başına yeterli oldu. Dünyanın dört bir yanında risk iştahı değişti. Altına olan talep hızla arttı. Yatırımcılar güvenli limana yönelirken fiyatlarda yeni bir yükseliş dalgası başladı. Altının yıllardır bilinen o klasik rolü yeniden vitrine çıkmıştı. Belirsizliğin hakim olduğu her dönemde güçlü bir sığınak. Gram altında yıl sonu senaryosu. Peki Türkiye'de gram altın için tablo nasıl şekilleniyor? Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, mevcut yükseliş hareketinin yıl sonuna kadar devam etmesini bekliyor. Ona göre gram altın yıl bitmeden 5000 ila 6000 Türk lirası aralığına sağlam bir şekilde yerleşecek. Bu aralık yalnızca kısa vadeli bir tahmin değil. Aynı zamanda küresel piyasalardaki altın fiyatlamasının, jeopolitik gerilimlerin ve Türkiye'deki ekonomik dinamiklerin ortak kesişim noktası. Memiş, altındaki bu hareketliliği şöyle özetliyor. Yıl sonuna kadar altın fiyatlarında güçlü bir seyir bekliyorum. Gram altında 5000 ila 6000 TL bandı artık sürpriz değil, beklenen bir hedef. 2026 altın için tarihi yıl mı olacak? Asıl çarpıcı tahminse önümüzdeki 2 yılın hikayesinde gizli. Memiş'e göre 2026 altın yatırımcıları için tamamen farklı bir dönemin başlangıcı olabilir. Ona göre gram altında ilk hedef 8000 Türk Lirası seviyeleri. Ancak küresel gelişmelerin seyri bu hedefi bile gölgede bırakabilir. Uzman daha ileri giderek dikkat çeken bir kapı aralıyor. Küresel fiyatlamalar ve jeopolitik risklere bağlı olarak gram altında 10.000 Türk Lirası seviyeleri sürpriz olmaz. Bu ifade yalnızca bir tahmin değil, aynı zamanda dünya ekonomisinin geleceğine dair güçlü bir sinyal niteliğinde. Altını destekleyen görünmez faktörler.
Peki altını bu kadar güçlü kılan ne? Neden ons altın ve gram altın küresel ölçekte yeniden yükseliş eğilimine girdi? Cevap birkaç temel dinamikte toplanıyor. Birinci, jeopolitik gerilimler. Orta Doğu, Doğu Avrupa ve Asya Pasifik bölgesinde artan riskler yatırımcıları güvenli liman arayışına zorluyor. Tarih boyunca her büyük gerilim altına olan ilgiyi artırdı. Bugün yaşananlar da bu döngüden farklı değil. İkinci, ekonomik belirsizlik. Küresel büyüme beklentilerindeki zayıflama, enflasyon baskıları ve merkez bankalarının farklı yönlere savrulan politikaları yatırımcıların güvenli liman tercihini güçlendiriyor. Üçüncü, gevşeyen para politikaları. Fed'in olası indirimi sadece başlangıç olabilir. Dünya genelinde birçok merkez bankası daha gevşek para politikalarına yöneliyor. Bu da altın gibi reel varlıkları daha cazip kılıyor. Peki yatırımcı ne beklemeli? Her ne kadar uzmanlar büyük resmi ortaya koyuyor olsa da altın piyasası her zaman sürprizlere açık bir alan. Belgeseli izleyen sizler için kritik bir soru beliriyor. 2026'da 8.000 ila 10.000 TL seviyeleri gerçekten mümkün mü? Bugünden bakıldığında hem küresel eğilimler hem de uzmanların değerlendirmeleri bu olasılığı giderek güçlendiriyor. Ancak piyasalarda hiçbir yükseliş çizgisi düz bir hat çizmez. Dalgalanmalar, düşüşler, düzeltme hareketleri her zaman bu yolculuğun parçasıdır. İşte bu nedenle uzmanlar altını uzun vadeli bir yatırım aracı olarak görmenin daha sağlıklı olduğunu vurguluyor. Son sahne. Altın yolculuğu devam ederken küresel ekonominin geleceği hala sisli. Jeopolitik riskler daha da tırmanabilir, enflasyon dalgaları yeni boyutlara ulaşabilir. Merkez bankaları politika değişikliklerine zorlanabilir. Ancak bir gerçek var ki altın insanlık tarihinin en eski güvenli limanı olmaya devam ediyor. Bugün yaşanan hareketlilik de bu uzun hikayenin yalnızca bir bölümü. Peki sizce altın 2026'da gerçekten 10.000 TL barajını aşacak mı? Bu sorunun cevabını zaman verecek. Fakat görünen o ki altının yolculuğu daha yeni başlıyor.